Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir oyun yükledim. Böyle Blackpink şeyli, Blackpink ile ilgili. Şimdi onu oynayacağız. Şimdi rakibimizi seçiyoruz. Bu kız, Carol. Biz de buyuz. Ben Dudu'yu seçtim. Siz istediğiniz seçebilirsiniz. Şimdi devam ediyoruz. En çok yapan kazanıyor arkadaşlar. Bu oyunda inşallah beni duyabiliyorsunuzdur. Şu an ilerliyoruz. Gitti. O yandı. O 72'de yandı arkadaşlar. Siz de ben de yandım. Tamam, şuna basıyoruz şimdi. Çarpıya basıp şunu almayacağız. Neyse. Bas. Bekle. Evet, şimdi ana sayfaya gideceğim ve yeni bir şey seçelim. Blanket free. Ve burada şey yapmamız gerekiyor. O zaman biz hangisini yapalım? Style. Ay arkadaşlar, şu an style dududu'yu yapabiliyoruz. Bu varmış. O zaman bir daha oynayalım. Evet, şimdi rakibimizi seçelim. Evet, şimdi bu kızla yarışacağız. Bakalım ilk o mu kazanacak, ben mi? Bu arada kızın adı Laura'ymış. Bize de onun ismi gözüküyor. Fotoğraf nasıl koyuyoruz merak ediyorum. Eğer bulabilirsem ben de fotoğraf koyacağım.
Şu an belki bizde de olmuşsunuz U diye gözükmüyordu. Şu gidip gelenler biraz zor. Ama bu arada arkadaşlar ben de edit videosu atmıştım. Onu izlerseniz sevinirim. Şu an gidiyoruz. Bir top acaba bu kadar nasıl havada uçuyor? Neyse belki meteor falan. Bakalım ilk o mu yenecek? Ben inşallah ilk o yener. Ben kazanırım inşallah. Arkadaşlar dua et. Aa uyku ya, yenildi. Kaç oldum bilmiyorum. Oo. Kazanıyoruz arkadaşlar. Biz yanana kadar oyun böyle devam ediyor. Orada siz de indirebilirsiniz. En sonunda oyunun adını da söyleyeceğim. Yandık. Neyse. Bir tur daha oynayalım. Üf, reklam geliyor sürekli. Tablet kasıp kasıp duruyor. Neyse bir daha oynayalım. Şimdiki rakibimizi de seçeceğiz. Bu kızla oynayacağız. Sonra bakacağım şey nasıl konuyormuş diye fotoğraf. Onu da bakacağız, biz de bakacağız. Ayrıca oyuna daha yeni başladım ama bence gayet iyi gidiyorum. Bu arada bunun piyanolusu da eğer olursa bu piyanolısını eğer yorumlar açık olursa bunun piyanolısının BTS'lisini mi yükleyeyim? Ne oldu ya? Ya BTS'lisini mi yükleyeyim yoksa Blackpink'lisini yazın. Son bir kere daha oynayayım çünkü yenilmek istemiyorum. Hep kız geliyor. Çok mutluyum. Bu karşılıklı böyle oynanıyor. Böyle devam ediyoruz.
Şimdi yapacaksın.
Evet arkadaşlar.
Şikayet yok, konuşma.
Bir dakika.
Bunları da götür. Böyle konuşayım.
Bir dakika arkadaşlar.
Ha,
Hemen böyle yapıyoruz.
Evet. Böyle bir oyun. Bence gayet güzel. Bakalım ben kazanacağız onu. İnşallah ben kazanırım. Uçuyor top. Evet. O elendi. Deminki kızı ben yenildim çünkü arkadaşlar o zaman çok dikkatsiz davranmışım. Başka yere bakarak yaptım ama neyse ben kazandım. 3 top. Şu reklam bıktım ya. Evet arkadaşlar, bugün videomuzda bu kadardı. Kanalıma abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Bildirimleri de açabilirsiniz. Eğer bildirimleri açarsanız en yeni ve güzel videolarımızdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Ve videomuzu da paylaşırsanız çok seviniriz. Yandaki seçeneklerden diğer videolarımıza da gidebilirsiniz. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.